Evet değerli dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 3 Haziran Cuma gününün maç tahminlerinde bulunacağız. Biliyorsunuz yine milli takımların maçları var. Onları değerlendireceğiz. Bir de yine Avustralya'dan bir maçımız olacak. Geçen gün verdiğimiz gibi. Onu değerlendireceğiz sizlere. Çin Ligi'nden bir tane maçımız olacak. 2.50 oranı var, onu vereceğiz. Yani böyle maçları karman yaptık, vereceğiz sizlere değerli dostlar. Öncelikle şunu söyleyelim, hatırlarsanız, yanlış hatırlamıyorsam çarşamba videomuzdu. Şimdi videoyu perşembe çektiğimiz için perşembe videomuzda neler yaptık onu bilmiyorum. Ama çarşamba videomuzda deliksiz gidiyorduk. Bir tane maçımıza takıldık. O da neye takıldık biliyorsunuz. Ukrayna 3-1 yaptı. Son saniyede santrası olmayan bir gol attı. 2-3 golümüzü yedi bizim ama harika bir video olmuştu. 0-1 gol aralıkları, maç sonucu birler, 2-3 goller, deplasman 1.5 üstler. Hangi maça ne aldıysak hepsi geldi Ukrayna dışında. O da nazar olsun diyelim. Kazanan arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz. Açıklama kısmında Telegram grup linkimiz bulunmakta. Oradan aramıza katılmayı unutmayın. Oradan da ücretsiz maçlar paylaşıyoruz. Özellikle de Cuma günü videomuza yeteri kadar beğeni gelirse efsane kuponları ve maçları oradan veriyoruz. Bunu biliyorsunuz değerli dostlar. O yüzden açıklama kısmındaki linke tıklamayı unutmayın. Oradan aramıza gelmeyi unutmayın diyelim değerli dostlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bunlar bizim için önemli ve değerli şeyler. Motivasyonumuzu daha da yüksek tutuyor sizin bize verdiğiniz destekler. Onu da söyleyelim. Hemen şöyle hatırlatma yapalım. Yine saatine doğru gideceğiz. Yani saat aralığına gideceğiz. Sıralamayı öyle yaptık. O yüzden gece iki tane hazırlık maçı var. İsterseniz değerlendirirsiniz değerli dostlar. Hazırlık maçları sonuç olarak gece oynanacak. Bir tanesi 3.30'da, bir tanesi saat 5'te oynanacak. Hani öyle iddialı değiliz bu maçlar üzerinde ama biz tercihlerimizi sizlere vereceğiz. Aklınıza yatarsa değerlendirebilirsiniz. Bu gece başlayacak. Yani şu anda Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gecede oynanacak. Ekvator Nijerya'yı ağırlıyor. Hazırlık karşılaşması. Burada ev sahibi 1.5 üst diyeceğiz. Valencia'nın tarafına gideceğiz. Ev sahibi 1.5 üstünde oranı 1.91'di. Bu şekilde değerlendirdik değerli dostlar bu karşılaşmayı. Bir sonraki maçımız Meksika-Uruguay karşılaşması var. Nandolu Uruguay Meksika'ya karşı oynayacaklar. Burada da karşı gol varın oranı 1.65'ti. İki tane hazırlık karşılaşmasını bu şekilde değerlendirdik değerli dostlar. Almak isterseniz Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece olmuş olacak. Videomuzda ortalama 8-9 gibi yükleniyor akşamları. Yani o aralıkta izleyen arkadaşlarımız isterse değerlendirebilirler. Hemen geçelim.
Gün içine değerli dostlar saat 12'de başlayacak olan Manly Sutherland karşılaşması var Avustralya'dan. Avustralya Imperial'dan biliyorsunuz geçen gün de vermiştik. Bir tane daha maçımız var oradan. 1.37 oranla karşı gol varını alacağız bu maçın. Manly Sutherland karşılaşmasının 1.38 orandan 1.37 oranla karşı gol varını alacağız değerli dostlar. Hemen size demiştim ki Çin'den bir tane maçımız var. Sürpriz bir karşılaşma demiştim. Hebei kendi evinde Wuhan Tre'yi ağırlıyor değerli dostlar. Wuhan Tre'de şöyle bir şey var. Ligimizden birkaç tane futbolcu aldı. İşte Davidson olsun, Wallace Reis falan. Bunları aldı. Kadrosunu güçlendirdi. Büyük ihtimalle şampiyonluk yolunda en güçlü adaylardan biri olacaktır deplasman ekibi baktığımızda. Hebei ise büyük ihtimalle hani düşme potasında olacak takımlardan bir tanesi. %80, %90'a düşebilirler bu sene, onu söyleyeyim. Ama şöyle bir şey var. Ligin ilk maçı. Ben bir sürpriz arayacağım burada. 2.50 oranı var. Dener miyim? Denerim. 2.50 orandan böyle bir sürprizi denerim. Ev sahibinin golünü alacağım. Ev sahibi 0.5 üstün oranı 2.50 idi değerli dostlar. Bunu bu şekilde değerlendireceğim. Biraz deli işi olmuş oldu almak isterseniz. Saat 17'ye geçiyoruz. S Sports ekranlarında olacak olan Kazakistan-Azerbaycan karşılaşması. İki Türk takım karşılaşıyor değerli dostlar. Ama ben Azerbaycan'dan yanayım. İnşallah Azerbaycan kazanır. Bizi daha da mutlu ederler. Ama dostluk kazanır. Sıkıntı yok yani. Hangisi kazanırsa kazansın öyle üzülmeyeceğimiz bir karşılaşma. Ama Azerbaycan'ın kazanmasını isterim. Ben isterseniz 1.32'den 1.5 üstünü alabilirsiniz maçın. En az 2 gol olacağını düşünüyorum maçta en az. Ama ben biraz daha riski yükselteceğim böyle az maç var diye. 1.92'den karşı gol varını alacağım değerli dostlar. Her iki takımın da birbirine gol atabileceğini düşünüyorum. Astana stadında oynanacak olan karşılaşmada ben karşı gol varını alacağım. Ana tercihim benim karşı gol var. Dilerseniz diyorum plase bahis olarak maç geneli 1.5 üstün oranı 1.32 idi almak isterseniz. Saat 19'da Norveç U21 Hırvat U21'i ağırlıyor değerli dostlar. Burada karşı gol varına gideceğiz. UEFA U21 Şampiyonası grup karşılaşması değerli dostlar elemelerdeki. Karşı gol var oranı da 1.41'de değerlendirmek isterseniz her iki takımın da birbirine gol atacağını düşünüyoruz. U21'den de böyle bir maç aldık. Karşı gol var dedik. 21.45'e geliyoruz. Fransa kendi evinde Danimarka'yı ağırlıyor. Fransa-Danimarka maçının skorunu yorumlar kısmına yazan ve bilen 5 kişi Telegram VIP grubumuza alıyoruz. O yüzden yorumlar kısmına Fransa-Danimarka maçının skorunu, skor tahminlerinizi yazmayı unutmayın. Ev sahibi 1.5 üst diyoruz biz de. Fransa'nın Danimarka'ya en az 2 gol atacağını düşünüyoruz. Şampiyonlar Ligi finalinin oynandığı statta oynanacak bu karşılaşma. Ev sahibi 1.5 üstün oranı 1.72 idi. Böyle bir alalım dedik. 1.40'dan maç sonucu 1 alacağımıza değmez diye düşündük. Ev sahibi 1.5 üstün oranı 1.72 idi. Böyle aldık. Riski böyle tarafımıza aldık. Çünkü Fransa'nın kazanırı da bence en az ev sahibi 1.5 üstü kadar riskli diye düşünüyorum.
Ama böyle deneyeceğim ben şansımı. Geçelim S-Sports 2 ekranlarında olacak olan Belçika Hollanda karşılaşmasına geçelim değerli dostlar. Bildiğiniz üzere şöyle bir şey var. Şimdi Belçika biraz daha ağır bir takım, biraz daha oturmuş bir takım. Hollanda son dönemlerde eski Hollanda değil, bunu hepimiz biliyoruz zaten baktığımızda. O yüzden ben Belçika'nın ilk yarıdan özellikle de hızlı başlayıp belki ilk yarıdan bile bunu getirebileceğimizi düşünüyorum. 1.82 orandan Belçika'nın 2 gol atarını alacağız değerli dostlar. Ev sahibi 1.5 üstünü alacağız Hollanda karşısında. Hollanda gol yiyor yani, bizden de yediler 4 tane. Orada 6 tane attıkları maçta da yediler. Gol yiyorlar. Ev sahibi 1.5 üstün oranı 1.82'di. Bunların son 4-5 maçı KG var olmuş ama bu kez ben Hollanda'nın en az 2 gol, Belçika'nın en az 2 gol atacağını düşünüyorum. Hollanda bakalım neler yapabilecek karşısında. Ev sahibi 1.5 üstün oranında 1.82 idi değerli dostlar. Bunu da böyle değerlendirdik. Şimdi değerli dostlar, bugünün maç analiz tahminleri bu şekildeydi. Bunların hepsini alt alta yazıp bir kupon olarak oynamayın. Oynarsanız 10 liraları 20 liraları geçmesin. Öyle yani örnek veriyorum. Biz burada kaç tane maç vermişiz? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane maç vermişiz. Hani bunun 8 tanenin 6'sı geliyor, 2'si yatıyor. Ya işte 2 tanesi yattı kardeşim, böyle kupon mu olur falan. Kupon vermiyorum ben size burada. Kupon verdiğim zamanlar da oluyor. Ama diyorum ki işte mesela geçen gün de verdik, kazandık. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Bunların arasından sizler benimle aynı fikirde olduğunuz maçları seçip kombin yapabilirsiniz. Ya da ben burada anlatım yaparken aklınıza girdiyse, daha çok güvendiyseniz kombin yapabilirsiniz onu kendi maçınıza ya da buradan iki maçla birleştirip. Basketbol maçları var yine gün içerisinde, gece NBA finali var değerli dostlar. Cuma günü gece NBA. Cuma'yı cumartesiye bağlayan gecede. Yani şöyle söyleyeceğim. O yüzden videoların beğenilerini yüksek tutalım ki bizler de sizlere herkese açık Telegram grubumuzdan paylaşımlarımızı daha fazla yapalım. Açıklama kısmında linki bulunmakta. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Umarım hepsi yazdığınız gibi gelir değerli dostlar. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.